Doğa Şirketler Grubu 2018 yılında faaliyetine başlamış ve kısa sürede Türkiye'nin en önemli arsa arazi yatırım danışmanlığı firması haline gelmiş. Tabii sektörde çok hızlı bir değişim var. Dolayısıyla bu değişimi de takip etmek gerekiyor. Bu noktada ortaya çıkan ihtiyaçları çok farklı bir şekilde ve özel bir şekilde yatırımcılarımıza sunabilmek için grup şirketlerimizi oluşturduk. Özellikle inşaat, mimarlık ve hukuk alanlarında grup şirketlerimizle de beraber yatırımcılarımıza hizmet sunmaktayız. Biz %80 ağırlıklı olarak yatırımcı olarak çalışmaktayız. %20'lik kısmı ise son odaklı, son kullanıcı müşteri şeklinde çalışmaktayız. Şimdi tabii ki bu işi Türkiye'de ya da dünyada sadece biz yapmıyoruz. Fakat bu işi nitelikli hale getirebilmek ve bunun sonucunda da yatırımcılarımıza güven sağlayabilmek için aslında yaptığımız önemli birkaç tane farklı unsur var. Bunlardan bir tanesi şu. Biz çok detaylı bir fizibilite çalışması yapıyoruz. Yani yatırımcılarımıza yatırımlık yerleri sunarken harita ile ilgili süreçler, imar, imar durumu ya da bir sonraki dönemde imara açılıp açılmama ile ilgili birçok teknik veriyi ve bilgiyi net bir şekilde yatırımcılarımıza aktardığımız için yatırımcılarımızda bununla alakalı bir güven oluşma süreci gerçekleşiyor. Çünkü bu iş hala Türkiye'de çok geleneksel bir şekilde yapılıyor. Fakat biz bu işe Doğa Şirketler Grubu olarak çok ciddi şekilde yatırım yapıyoruz. Yani bunun bir CRM tarafı var. Onun dışında İl Özel İdaresi'nin haritaları ya da bölgeyle alakalı sit alanlarıyla ilgili bilgilendirmeler, bütün teknik bilgilere sahip olduğunuz zaman ve bunu net bir şekilde ve şeffaf bir şekilde yatırımcılarınıza sunduğunuz zaman bahsetmiş olduğunuz güven ilişkisi çok daha sağlam bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Geleneksel olarak Türkiye'de bizim yaptığımız işle ilgili iş yapış biçimi şu şekilde. Bir danışman yatırımcı ilişkisi var. Fakat bu ilişki satın alma süreci bittiği zaman sonlanmış oluyor. Bizde bu süreç satın alma süreciyle sonlanmıyor. Biz aynı zamanda müşterilerimize almış olduğu yerlerle ilgili belli dönemlerde raporlamalar iletiyoruz. Yani almış olduğu yerin Kısa, orta ve uzun vadede değer artışlarını muhakkak yatırımcılarımıza iletiyoruz. Tabii bu noktada yatırımcılarımız kendi açısından bir tasarrufa gidiyor. Sahip olduğu yeri eğer satmamızı istiyorsa biz bununla ilgili olarak yeni bir süreç başlatıyoruz ve akabinde farklı bir yer almak istiyorsa da yine bununla ilgili olarak süreci devam ettirmiş oluyoruz. Bir gayrimenkul uzmanı muhakkak çalıştığı bölgeyle ilgili bir uzmanlık süreci içerisinde bulunması gerekiyor. Çünkü uzmanlık demek yaptığınız işi yatırımcınıza sunmanız, satış öncesi ve satış süreciyle ilgili aslında bütün süreçlere hakim olmanız noktasında önemli. Bizim bir kere Çanakkale'de yaklaşık 25 kişilik bir operasyon ekibimiz var ve bunlar aktif olarak sahada görev almakta ve dolayısıyla bölgeyi çok iyi tanımaktalar ve bölgeyle ilgili birçok sürece de hakim durumdalar. Çanakkale bölgesinde aktif olarak Lapseki bölgesi ağırlıklı olarak çalışmaktayız. Burada tabii bir Çanakkale 18 Mart Köprüsü'nün yapılış sürecine istinaden burada ciddi bir ilgi söz konusu. Lapseki bölgesi de hemen köprünün ayaklarının bulunduğu yerde denize paralel olarak bir bölge. Özellikle Lapseki içerisinde de Adatepe ve Çardak bölgelerinde aktif olarak iş yapmaktayız. Bölgenin fiyatını belirleyen birden fazla parametre var ama burada temel olarak şöyle bakarsak imarlı olup olmadığı, denize mesafesi, yakınlığı. Dolayısıyla bunlar bir bölgenin, bir arsanın fiyatını belirliyor. Yani şöyle ifade edeyim, metrekaresi 1500-2000 TL olan bir bölgenin 4-5 kilometre uzağında olan başka bir bölgede metrekare fiyatı çok daha aşağıda olabiliyor. Arsa çok kazandıran bir yatırım aracıdır. Yani bunu şöyle ifade edebilirim. İnsanlar bundan yaklaşık 12 bin yıl önce Neolitik dönemde toprakla tanışmış ve bu tanışma süreciyle beraber toprak tüm dünyadaki insanlar için en önemli mal varlığı haline gelmiştir. Yani bugün baktığımızda tarihteki devletler arasındaki ilişkiler ya da savaşlara baktığınızda toprak yüzünden çıkmıştır. Yeni Çağ Avrupa'sında coğrafi keşifler olmuş, altın ve gümüşe dayalı merkantilist bir politika ortaya çıkmış. Fakat bunlar dahi toprağın en önemli mal varlığı olması ya da en önemli yatırım aracı olması gerçeğini değiştirmiyor. Dolayısıyla Ben kişisel olarak da hiç görmedim ya da duymadım. İstisnaları olabilir mi bilmiyorum ama ben dolar aldım çok zengin oldum. Ben altın aldım çok zengin oldum diyen bir yatırımcı görmedim. Ama ben toprak aldım ve çok zengin oldum ya da ben toprak aldım ve çok kazanç sağladım diyen bir sürü insan hikayesi var. Dolayısıyla yani enflasyon ya da diğer verileri de baz alırsak şu an dahi 1'e 3 şeklinde bir kazanç sağladığını çok rahat bir şekilde ifade edebilirim. Türkiye'de önemli platformlar var. Arsa ve arazilerin değer artışlarıyla ilgili belli aralıklarda istatistik bilgileri aktarıyorlar. Bunlara da baktığımızda özellikle Çanakkale bölgesi özelinde konuşursak son 3 yılda %1517 şeklinde bir değer artışını çok rahat bir şekilde görmekteyiz. Yani yaklaşık 15 katı bir değer artışı söz konusu.